Ey ilahi! Yıldızlar tutturdun ağaç dallarına ve akıttın suları koyu sarp kaya damarlarından. Dalgalara okşattın sahilin saçlarını, yavrusunu sakınan ceylan şefkatiyle sırtlandan. Dağların ovuklarını tüten ocak yaptın yarattıklarına. Toprağı bir münzevi şehri. Ve eminim bulutlar birer yorgan hükmündeyken bizlere, kirlendikçe yıkattın yüzlerimizi meleklere. Akıl sır ermez derler hani. Akıl yok, sır kadem, insan ermezse şayet, zikirler yankılanır göklerden. Her anışla rad çeker kırbacını belinden, vurdukça anlatır bulutlar. Küçüksün ey insan, küçüksün sen. Küçüklüğümüzün münbittir aynadaki resmi. Dilim dönmez söylemeye kudretli azameti. Yazmaya istidad yok, basiretim zifiri, nefsim yükseldi ve kısıldı vicdanımın sesi. Haddi aştıkça ağız içindeki cellat, sana sığınıyorum, senden dileniyorum ya Rab. Zaten başka kim var verecek merhameti? Boynum bükük, eller pençe ve sırtımda insanlık denen yük. Kaldıramıyorum desem ki haşa, abesle iştigalin yoktur senin. Lakin çok zor, emanetin bende biraz parça, biraz bölük. Lütfen ey ilahi, beni ehil eyle. Bilirim kalbim elindedir senin. Bırakma beni kendi kendime, kaybederim. Zaten iradem yıkık, kazancım dökük.